Donald Trump ile Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın Beyaz Saray'da gerçekleştirmiş olduğu toplantıdan saatler sonra fotoğraflar paylaşıldı. Şimdi Donald Trump ve Şara görüşmesinin sürdüğü saatlerde A B D Hazine Bakanlığı Suriye'ye yönelik Sezar Yasası kapsamındaki yaptırımların altı ay askıya alındığını duyurdu. Bakın, kaldırıldığını söylemiyorum, askıya alındığını duyurdu. Çünkü Sezar Yasası kapsamındaki yaptırımların kaldırılabilmesi için A B D Senatosu'nun bir oylama yapması gerekiyor. Şimdi A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio da yapmış olduğu ilk açıklamada Suriye'nin ekonomisini yeniden inşa etme ve bölgede barışı sağlama çabalarını Sezar Yasası'nın askıya alınmasının ardından destekliyoruz. Bugün Suriye'ye yönelik Sezar Yasası kapsamındaki zorunlu yaptırımları askıya alan kararı çıkardım. Sezar yaptırımlarının askıya alınması Suriye'nin ekonomisini yeniden inşa etme çabalarına destek veriyor. Donald Trump, Şam'ın geçmişini geride bırakacak adımlar atmasını beklediğini de söylüyor ve A B D Suriye hükümetinin bölgede barışı sağlamak için çalışmasını bekliyor ve bunu da desteklemeye devam edecek dedi. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio yapmış olduğu açıklamada. Aslında ikinci kez Sezar Yasası kapsamındaki yaptırımlara muafiyet getirildi desek yeridir. Öte taraftan bu görüşmenin ardından Donald Trump Oval Office'te Ahmet Şara'ya dair bazı açıklamalarda bulundu. Şimdi Donald Trump çok güçlü bir lider, çok zorlu bir yerden geliyor ve çok sağlam bir adam. Ee, onu sevdim, onunla iyi anlaşıyorum. Suriye'yi başarılı kılmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız ifadelerini kullandı. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dair sorulan bir soruya Donald Trump şu cevabı veriyor. Erdoğan büyük bir lider ve Suriye'de olanlardan çok memnun. Şimdi Suriye uluslararası koalisyona katıldı mı katılmadı mı sorusu henüz net bir şekilde bir yanıt bulmuş değil. Ancak Suriye cephesi, daha doğrusu Suriye Enformasyon Bakanı Hamza El Mustafa yapmış olduğu resmi açıklamada Şara Donald Trump görüşmesinin ardından IŞİD'e karşı uluslararası koalisyona imza atıldığını ve artık katılımın sağladıklarını, yani uluslararası koalisyona katıldıklarını açıkladı. Şimdi Donald Trump'ın yani S D G konusunda ne dediği, entegrasyon meselesine nasıl baktığı konusunda, yani toplantıdan Thomas Barrack çıktıktan sonra, yani yaklaşık iki dakika sonra basın mensuplarına bazı açıklamalarda bulundu. Şimdi Thomas Barrack toplantı müthişti diyor ve sözlerinin devamında da şunları söylüyor.
Toplantı müthişti. Bence bu çok önemli bir andı. Çok önemli bir gündü. Sorunun ortağa dönüştüğü, yani yeni Suriye hükümetinin bizim için DAEŞ'la ve terörle mücadelede kilit bir ortak haline gelmesi tarihi bir gelişme. Hepsiyle gerçekten gurur duyuyorum dedi. Şimdi Thomas Barrack bugün başkanla yapılan görüşmede yeni bir gelişme gördünüz mü? Mesela entegrasyon ya da DAEŞ karşıtı koalisyona katılım konusu somut bir şey var mı sorusuna Thomas Barrack şöyle cevap veriyor. DAEŞ karşıtı koalisyona katılım bu toplantının konusuydu zaten. Başkanın yaklaşımı sarmak değil açmak, yani bölgenin kendi sorunlarını çözmeye başlaması, Suriye hükümetinin DAEŞ karşıtı koalisyona katılması da bunun nasıl yapıldığının mükemmel bir örneği dedi. Tabii entegrasyon konusuna ilişkin Thomas Barrack bir yanıt vermeyince muhabir tekrar soruyor. Başkan S D G'nin entegrasyonu hakkında ne söylüyor diye. Thomas Barrack bu kez şöyle bir cevap veriyor. Entegrasyon başkanın planının bir parçası, bu sürecin doğal bir parçası ve her şey eş zamanlı olarak ilerliyor. Herkes harika bir iş çıkarıyor ve çok teşekkür ederim diyerek basın mensuplarının olduğu bölümden ayrılıyor. Şimdi Şara Trump görüşmesine ilişkin ve S D G ile ilgili varılan anlaşmaya ilişkin ilk açıklama Suriye Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Şimdi Suriye Dışişleri Bakanlığı Trump-Şara görüşmesinin ardından şunları açıkladı. Trump ve Şara görüşmede on Mart Anlaşması'nın uygulanmasının sürdürülmesi, S D G'nin Suriye Arap Ordusu'na entegre edilmesi ve devlet kurumlarının yeniden birleştirilmesi konusunda uzlaştı. A B D tarafı ayrıca İsrail ile barış anlaşmasına varılması yönündeki çabalara destek vereceğini bildirdi denildi. Yani Suriye Dışişleri Bakanlığı'nın resmi açıklamasında bunlar aktarıldı. Şimdi Suriye, yani Suriye cephesi özellikle S D G konusunda Donald Trump'ın entegrasyon sürecine tamam dediği ve bu entegrasyon sürecinin yıl sonuna kadar tamamlanması gerektiğini ifade ettiğini belirtiyor. Ancak A B D cephesinde S D G ve entegrasyon sürecine dair net bir açıklama, net bir cümle henüz duyulmuş değil. Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani de X hesabından çok çarpıcı bana kalırsa bir açıklamada bulundu. Birçok insanın dikkatinden kaçmış. Şimdi Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani Beyaz Saray'da şimdi A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile görüşüyor ve bu görüşmeyi X hesabından duyurdu. Ancak X hesabından duyururken Esad Hasan Şeybani Suriye Cumhuriyeti ismini kullandı. Yani Suriye Arap Cumhuriyeti demedi ve peş peşe tepkiler geldi. Hatta bazı e, Suriye'deki vatandaşlar ülkemizin anayasasında yer alan resmi olan Suriye Arap Cumhuriyeti ismine sadık kalınması gerektiğini vurguluyoruz. Çabalarınız için teşekkür ederiz dedi. Ancak tabii çeşitli iddialar da var. Özellikle Suriye Arap Cumhuriyeti isminin yani Donald Trump görüşmesinde gündeme geldiği ve Suriye Cumhuriyeti hani olacak şekilde değiştirileceği de iddia edildi. Ama dediğim gibi bu şu an için bir iddia. Ama şu dakikaya kadar konuştuklarımız yapılan resmi açıklamalar. Bir de şunu da ifade edeyim. Beyaz Saray'da Hakan Fidan da Donald Trump ve Ahmet Şara görüşmesine katıldı ve daha sonra A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ortak bir toplantı yaptığı da açıklandı. Hatta Hakan Fidan basın mensuplarına yapmış olduğu açıklamada şunları e, dile getirdi. Şimdi e, Suriye'nin güneyinde, Süveyda'da ve kuzeydoğusunda Suriye'de S D G'nin bulunduğu yerlerde durumun ne olacağıyla ilgili konuların ele alınması açısından da görüşmelerin önemli olduğunu vurgulamalıyım dedi Hakan Fidan ve sözlerinin devamında da şu şekilde konuştu. Aslında önümüze şöyle bir şablon çıkıyor. Gerek kuzeyi, gerek kuzeydoğusu, gerek güneyi. Buradaki problemler eğer dikkatle yönetilmezse ülkenin tamamıyla bölgesel bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne yönelik bir sıkıntının ortaya çıkma ihtimali var. Yani ülke giderek daha da parçalanmayla karşı karşıya kalabilir. Bunu Amerikalıların anlıyor olması tabii önemli ve anladıklarını da görüyorum. Yani ülkenin bir ve bütün olması ama herkesin aynı zamanda can güvenliği, mal güvenliğinin olması ve çeşitli etnik, dini grupların bu noktada herhangi bir baskı altında olmaması fevkalade önemli. Bu altın oranı bulmak için tabii büyük bir gayret var. Aynı zamanda kimseye de tehdit olmamaları gerekiyor. Bu yönde de ciddi konuşmalar oldu. Görüş alışverişinde bulunduk diyor Hakan Fidan da yapmış olduğu açıklamada. Yani aslında S D G başlığının geniş bir çerçevede ele alındığı belirtiliyor. Ancak S D G'nin yani S D G ile ilgili A B D'nin ne dediği konusu şu an için Suriye Dışişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamanın dışında herhangi bir e, taraf yani açısından açıklanmış değil. Yani on Mart mütabakatı konusunda evet Donald Trump'ın e, söyledikleri aktarılıyor ama bunların dışında herhangi bir net bilgi yok. Tabii bu içerisinde bulunduğumuz Kasım ayının sonlarına doğru Elbette ki bazı detaylar sahada görülmek üzerine, görülmek üzere yorumlanacak ve ortaya çıkacaktır. Şimdi tabii S D G ile ilgili de Al Arabiya'nın bir haberi var. Yani Donald Trump ve Ahmet Şara görüşmesinin ardından şimdi Suriye hükümetine yakın bir kaynak ile S D G içerisinden bir başka kaynak Al Arabiye'ye yapmış olduğu açıklamada Ahmet Şara ve Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani'nin A B D dönüşüyle birlikte iki tarafın, yani S D G ve Şam cephesinin on Mart mütabakatı kapsamında yeniden bir araya geleceğini söylüyor ve bu kaynaklar şu ana kadar hiç kamuoyuyla paylaşılmamış bilgileri de paylaşıyor. Hatta şöyle ifade edeyim. S D G'nin üst düzey bir yetkilisi S D G'nin üç askeri komutanının Suriye Savunma Bakanlığı bünyesinde görev alacağını açıklayarak şu anda yeniden yapılandırılan Suriye ordusu birkaç tümen ve tugaydan oluşuyor. S D G bu yapıya bir tümen ve en az iki, iki tugayla entegre edilecek diyor. Ve yetkiliye göre S D G bu birliklerin komutasına üç isim önerdi ve bu üç isim de şöyle: Lokman Halil, Çiya Kobani ve Cemil Kobani. Şimdi Suriye'nin uluslararası koalisyona katılmasının ardından bu müzakerelere Amerikalı yetkililerinin de gözlemci olarak katılması bekleniyor denildi ve Şam yönetimi S D G'nin ilk etapta bir tümen ve iki tugayla orduya dahil edilmesini, kalıcı anayasa yazım sürecinde ise ülkenin idari sisteminin, yani merkezi ya da yerinden yönetim işte belirlenmesiyle bu yapının yeniden gözden geçirileceğini öneriyor. İki tarafında on Mart mütabakatındaki aslında tutumunda e, yumuşama olduğu belirtiliyor. Bu şekilde okusak daha doğru. Yani iki Tugay bir tümen şeklinde katılacak e, S D G ve anayasa yazıldıktan sonra yerinden yönetim mi, işte merkezi mi, buna karar verildikten sonra S D G'nin, yani Suriye ordusu içerisinde bulunan tümenleri yeniden şekillendirilecek deniliyor. Tabi bunlar dediğim gibi şu anda basından sızdırılan ve medyaya yansıyan detaylar. Bir de A B D Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Brian Mast Ahmet Şara ile görüştü. Kendisi A B D'de bir gazi aynı zamanda. Şimdi A B D Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Dikkat çeken bir açıklamada bulundu ve diyor ki Suriye halkı için savaştan, DAEŞ'tan ve aşırılıktan uzak bir gelecek inşa etmenin yolları üzerine Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile uzun ve ciddi bir görüşme yaptım. Şara ve ben ikimiz de eski askerler ve eski düşmanlarız. Bana geçmişten kurtulmak, halkı ve ülkesi için çalışmak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü bir müttefiki olmak istediğini temin etti diyor. A B D e, Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı yapmış olduğu açıklamada. Tabii önemli bir isim. Nasıl önemli bir isim? Bilindiği üzere Şam yönetimi S D G konusunda olduğu kadar Sezar Yasası kapsamındaki yaptırımların da kaldırılması için yani A B D'den yoğun bir talepte bulunuyor ve A B D Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı da Sezar Yasası kapsamındaki yaptırımların kaldırılması konusunda etkili isimlerden bir tanesi. Tabii gelecek nasıl şekillenecek bilinmiyor ama programı toparlayacak olursak şu anda Donald Trump'ın da S D G konusunda on Mart mütabakatının uygulanması konusunda bir görüş bildirdiği, hatta on Mart mütabakatı kapsamında S D G ve Şam arasındaki görüşmelerin yoğunlaştırılması gerektiğini, yani bu müzakere sürecindeki detayların A B D tarafından da titizlikle takip edilmesi gerektiğine yönelik görüş bildirdiği ifade ediliyor. Ve tabii S D G cephesi de hani bugün yapmış olduğu yeni açıklamalarda da yani ilerleyen günlerde bu görüşmeler hızlanacak dedi. Ve şu anda gündem tabii e, bununla e, çalkalanıyor. Bununla e, şu anda e, meşgul olmuş durumda. Yani entegrasyon süreci, yani on Mart mütabakatı Aralık ayından sonra artık anlamını yitiriyor. Yıl sonuna kadar geçerli bir anlaşmaydı. Haliyle bu anlaşmanın boşa çıkmaması için de e, Şam cephesi de görüşmeler yoğunlaşacak diyor. S D G cephesi de ve Donald Trump'ın da bunu desteklediği aktarılıyor. Şu an için bilinen, e, aktarılan bilgi bu şekilde. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.